Elif Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Biz öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz. Standınızda misafir ettiniz, ağırladınız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Hemen röportajıma Elif Hanım'ı tanıyarak başlamak isteyeceğim. Sizleri tanıyabilir miyiz? Sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
İsmim Elif Zeynep Emir. Yaklaşık 13 yıldır eklemeliimalat konusunda çalışıyorum. Farklı şirketlerde görev aldım ama aslında hani iş hayatına atıldığımdan beri bu konularla uğraşıyorum diyebilirim.
Sanırım bütün bilgi birikim tecrübeleri de artık burada topladınız.
Evet, evet. <laughs> Çok teşekkürler.
Standınız da hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir stand kurmuşsunuz. Hemen tanıyalım.
Çok sağ olun.
Firmamızı kaç yılında kurdunuz ve neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız bize?
Tabii. Şimdi aslında digiMODE yeni bir firma. 2020 yılında kuruldu. 2 senelik bir firma. Ama aslına bakarsanız çok büyük bir bilgi birikimi var içeride. Firmamızın iki tane kurucu ortağı var. Oğuz Altay, Deniz Özdemir. Kendileri yaklaşık 25 yıldır aslında endüstride şu anda çalıştığımız konularla ilgili faaliyet gösterip ve sonunda da kendi şirketlerini kurdular.
Selamlarımızı gönderelim buradan her iki beyefendiye de.
Tabii ki. <laughs> Teşekkürler. digiMODE içerisinde aslına bakarsanız bazı konularda faaliyet gösteriyoruz. Bunların en başına metal eklemeliimalat geliyor. Metal eklemeliimalat yeni bir konu. Aslında baktığınızda 10-15 yıllık bir dünyada geçmişi var. Ama biz Türkiye olarak bu konuda hızlı yol alan bir ekibiz. Ve bizim de aslında digiMODE olarak faaliyetlerimizden biri bu. Bunun dışında artırılmış gerçeklikle uzaktan çalışabilirlik konusunda çalışıyoruz. Burada V-Sight diye çok değerli bir ürünümüz var. Hatta muhtemelen görsellerde gösterirsiniz.
Evet, kameraman arkadaşım da alacak daha sonrasında.
Muhtemelen. Bu da gerçekten şu anda özellikle pandemi ve sonrasında uzaktan çalışma konusunda çok değerli bir ürün. Bunun dışında sanal gerçeklikte bir diğer aslında çalışma alanımız.
Evet, bu başarının ve istikrarın sırrı nedir? Çünkü çok ciddi bir istikrar var.
<laughs> Evet.
Neye borçluyuz bunu Elif Hanım?
Aslında inanmak. Çünkü hani bu teknolojiler hakikaten şu anda Endüstri 4.0 altında çok fazla gündem olan ve hakikaten de geleceği anlatan, geleceği şekillendiren teknolojiler. Dolayısıyla biz de bu tarafa yatırım yapmanın, bu konulara üzerinde çalışmanın ve bunları aslında endüstriye kazandırmanın değerli olduğunu düşünüyoruz. Bütün motivasyonumuz aslında bu diyebilirim.
Evet, çok da seviyorsunuz mesleği. Ben bunu da söylemek isteyeceğim.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Başarının en büyük anahtarı yani siz ve ekip diyebiliriz.
Evet.
Fuar nasıl geçiyor peki? Fuar hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Fuar inanılmaz, inanılmaz güzel geçiyor. Çok büyük bir organizasyon. Bütün aslında ana sanayi, yan sanayi, herkesi bir arada toplamak bence müthiş bir başarı.
Evet.
İnanılmaz mutluyuz. Bir parçası olmaktan da çok keyifliyiz.
Yabancı katılımcılar da var mesela. Bu ülkemiz için de çok önemli.
Evet, kesinlikle öyle.
Ciddi bir oranda yabancı katılımcı, ziyaretçi var.
Gerçekten öyle.
Şu ana kadar açıkçası katıldığım en etkileyici fuar diyebilirim ben şahsım adına.
Fuar ne güzel. Evet, tek değilsiniz.
Evet.
İrili ufaklı firmalar faaliyet gösteriyor.
Evet.
Peki sizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir Elif Hanım?
Aslında belki konuya böyle bakmaktansa hep birlikte koştuğumuz bir şey var. Hep birlikte pazarı genişletmek, bu teknolojilerin değerini endüstriye aktarmak derdindeyiz. O yüzden hani bu soruya böyle bir cevap vermek yerine hepimiz aynı hedefe, aynı amaca koşuyoruz. O yüzden de birlikte güçlüyüz demek istiyorum.
Harika.
<laughs>
Hedeflediğiniz yerde misiniz? Son sorumuz bu. İstenilen noktada mıyız?
Hedeflediğimiz yerde hiçbir zaman değiliz. Çünkü hep bir hedefimiz daha ileride bir hedefimiz olmak durumunda. O yüzden de hep kendimize daha ötede bir hedef koyup oraya doğru ilerliyoruz.
Aslında bu hedef hiç bitmeyecek yani.
Evet, bitmeyecek.
Yaşam boyu devam edecek.
Aynen öyle.
Biz bir yolda başarılar dileyelim sizlere.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Herkesi de buraya davet edelim. Hem anlattıklarımızı yaşayarak görürler. En azından bir çayınızı, bir kahvenizi içerler.
Tamam, tabii ki. Kesinlikle herkesi davet ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız her zaman daim olsun Elif Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.